Merhaba magazin severler. Bugün 19 Mayıs Çarşamba. Gençlik ve Spor Bayramı. Kendini genç hissedenlerin Atatürk'ün hediye ettiği bu bayram herkese kutlu ve mutlu olsun. Gerçekten tarihimizin bir dönüm noktası. Atatürk'ün o destansı Kurtuluş Savaşı'nı başlattığı gün olarak biliniyor ve Atatürk'ün bugün benim doğum günüm dediği gün. Tekrar hepinizi kutluyorum. İnşallah ona layık evlatlar olarak yaşamaya devam ederiz. Sizlere bu videomuzda dünün yani 18 Mayıs Salı gününün gelişen magazin olaylarından derlediğimiz bir kısa haber turu sunuyoruz. Nedir bu haberler derseniz sözü fazla uzatmadan hemen geçelim haberleri. Dün acı bir haber aldık. Türk tiyatrosunun ve Türk dublaj sanatının eşsiz sanatçısı, hocaların hocası denilen Erol Keskin'i kaybettik. Erol Keskin bizim çocukluğumuzda Kaptan Amca diye bir radyo programıyla hayatımıza girdi. Onu öyle tanıdık. En azından ben öyle tanıdım. Denizlerdeki hayatı anlatan bir belgesel, radyo belgeseli yapıyordu. Nur içinde yatsın. Cenazesinin nasıl, nereden kaldırılacağı haberimizde mevcut zaten. Dünün en çok okunan haberi Esra Erol'daki bir mucizenin gerçekleşmesiydi. Nedir o mucize? Olmaz denilen bir şey oldu ve bunu Esra Erol başardı. Tebrik ediyoruz kendisini. Buket Aydın, Sibel Can, Emir Sarıgül üçgeninde sular durulmuyor. Gene bir açıklama geldi. Bu sefer Buket Aydın'dan geniş kapsamlı bir açıklama geldi. Zehir zemberek sözler söyledi. Kalitesini korumaya çalışarak yaptı bunu da. Bunu hemen belirteyim. Haberimizde detaylarını zaten okuyacaksınız. Şaşırtma bir haber. Şöyle ki Barış Murat Yağcı ve Nisa Bölükbaşı Nisa tarafından açıklanmıştı ayrıldık diye. Barış Murat Yağcı bugün bir açıklama yaptı ve hayır biz ayrılmadık dedi. Bakalım nasıl ayrılmamışlar, haberimizde okuyabilirsiniz. Türk Halk Müziği'nin önemli isimlerinden Yıldız Ayhan hastaneye kaldırıldı ve şu anda yoğun bakımda. Kızı da kendisi için dua istiyor insanlardan, sevdiklerinden.
Şener Şen'den ilginç bir haber geldi. Güzel, hiçbir yerde göremediğiniz şekilde başlık attık. Dedik ki onu hiçbir şekilde görmediniz. Datça, herkes Bodrum'a giderken o Datça'ya yazlığına gitti ve orada bisikletiyle görüntüler verdi. Ustaya buradan selam olsun diyoruz. Survivor ikincisi, finalisti Serkay Tütüncü Acun Ilıcalı'yı kızdıracak açıklamalar yaptı. Biliyorsunuz kendisi Avatar Atakan'la birlikte finale çıkmıştı. Finalde yarışmışlardı ve Avatar Atakan kazanmıştı. Ama ilginç açıklamaları var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları 19 Mayıs için özel bir etkinlik sergiliyor. Haberimizde okuyabilirsiniz. Efendim, Bülent Ersoy bir zamanlar hakikaten çok seksi bir kadındı. Hatta belki de bazı fotoğrafları ameliyat olmadan önceki fotoğrafları. Onun hakkında sizler için bir video hazırladık. Mayokini ile görmek istiyorsanız, video olarak görmek istiyorsanız haberimizi tıklayabilirsiniz. Rasim Öztekin çok sevdiği bir yer vardı ve adı orada yaşayacak. Sokak olarak adı yaşayacak. Rasim Öztekin Sokağı olarak yaşayacak. Nerede olduğunu haberimizde okuyabilirsiniz. Bu akşam ekranlara gelecek olan iki tane dizinin biz size bölüm özetlerini ve fragmanlarını yayınladık. Nedir bunlar? ATV'deki Kuruluş Osman ve TRT'nin artık kült olmuş dizisi Benim Adım Melek'in final bölümü. Benim Adım Melek artık bitiyor. Kutsi'nin de başrol oynadığı dizi. Bu diziler hakkında sitemize girerek fragmanlarını izleyip, bölüm özetlerini okuyup daha bilgili bir şekilde izleyebilirsiniz dizilerinizi. Bir televizyon haberi, Burak Sergen'den iyi haber geldi. Müjdeli bir haber geldi. Biliyorsunuz halen hastanede yatıyor ve koronavirüs tedavisi görüyor Burak Sergen. Onunla ilgili bir haberimiz var. Sadakatsiz dizisiyle ilgili bir haberimiz var. Gene bir dizi haberi. Sarp Akkaya finale yaklaşırken Çukur'a transfer oldu. Gerçekten 2-3 bölüm kaldı final yapmasına ama neden bu transfer gerçekleşti açıkçası merak ediyorum ben de. Birçok müzisyen bir araya gelerek Pandemi döneminde zor durumda kalan müzisyenler için ortak bir şarkı yaptılar. Müzik Susmaz adını taşıyor. Bununla ilgili hangi sanatçıların yaptığı ve bununla ilgili haberi gene sitemizde okuyabilirsiniz. Armağan Çağlayan bir toplumsal olaya yer vererek denizlerimiz için isyan etti. Bu biliyorsunuz deniz salyası denilen hadise özellikle Marmara Denizi'ni ve Ege Denizi'nin bir kısmını fena halde tehdit ediyor. Onun hakkında bir açıklama yaptı. Ve ağaçta ünlü var. Kim o ağaçtaki ünlü? Gupse Özay. Nasıl çıkmış? Neden çıkmış? Haberimizde okuyabilirsiniz. Sözü fazla uzatmadan sizleri ben görüntülerimizle baş başa bırakmak istiyorum. Ama lütfen Instagram'da bizi takip etmeyi, YouTube kanalımıza da aşağıdaki abone ol tuşuna basarak abone olmayı ihmal etmeyiniz lütfen. Hepinize yarın görüşünceye kadar mutlu ve sağlıklı bir gün diliyorum. Hoşça kalın.